Manavgat Yaşam'dan herkese merhaba. Çikolatalı pasta lekesini nasıl çıkaracağımı göstereceğim şimdi size. Cillit Bang özel mutfak serisi yağlı ve yemek kalıntıları için. Deneyelim dedim ve ben sanki bir faydası olacağını düşündüm. Bir yerde değil ki. Azıcık yumuşasın. Ve çitiliyoruz. Şaka mısın? Geçti. <laughs> Vallahi işe yaradı. Bir bakın. Hafif kahverengilik var tabi de. Şimdi şuraya gelelim. Bakın. Şaka mısınız siz ya? O kadar çok ilaç aldım ki bu leke çıkarmak için. Tabii hafif kahverengilik var ama şaşırtıcı bir şekilde gördüğünüz gibi leke çıktı. Al. <laughs> Şununla sadece. Vallahi bravo. Bir de burada var, deniyoruz. Çikolata gibi değil. Yaptığımız işten dolayı biraz örtülerim lekeli. O yüzden o kadar çok leke çıkarıcı deniyorum ki bir bakın. Bir şey yok. Yani tabii kalıyor. Yani biraz hafif leke kalıyor ama basacağız. Çamaşır deterjanına geçecek. Bir de şöyle bir şey var. Herhalde bu şeker lekesi. Organizasyon işi yaptığımız için masa örtülerimiz devamlı lekeleniyor. Aa, çıktı. Vallahi bunu önce denemediydim. Öbürlerini denedim de.
Vallahi bravo. Şurayı da deneyelim. Ama bunu eldivenle giysek iyi olacak. Ellerimi biraz yıpratıyor. Vallahi geçti. Ah. <laughs> Bu kadar basitmiş ya. Şurada var. Bunlar şeker lekeleri. Boyalı şerbetler falan var ya, onlar başa bela. Vallahi geçti. Durum böyle. Siz de deneyebilirsiniz. Cillit Bang'le lekelere son. Görüşmek üzere. Başka bir deneyimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.